Uzay bilim kurgu tadında sorular. Mars'ta ya da Ay'da bir restoran açsam menüde ne olurdu? Sıfır yerçekiminde tatların algısı nasıl değişir? Bir astronot için gourmet fine dining deneyimi tasarlasam hangi teknikleri kullanabilirim? Fantastik and mitolojik sorular. Bir ejderhanın ağzından çıkan ateşle pişmiş yemek nasıl olurdu? Zeus için hazırlanmış bir ziyafette hangi tanrıya hangi yemek giderdi? Masallardaki sonsuz kaynayan tencere gerçek olsa sürdürülebilir gastronomi nasıl değişirdi? Zihin açıcı bilimsel sorular. Tüm tatlar aynı anda algılansaydı, tat reseptörlerimiz karışsaydı, menüler nasıl olurdu? Zamanı dondurup yemekleri yüzyıllar boyunca saklayabilsek, gastronomi tarihi nasıl yazılırdı? Bir molekülün yapısını değiştirerek tatları tersine çevirmek mümkün olsa, mesela limon tatlı, çikolata ekşi, menülerde neler olurdu? Sanat en duyusal sorular. Renkleri tadabilseydik, gökkuşağının tadı nasıl olurdu? Ses dalgalarıyla pişirme mümkün olsa, Beethoven'ın bir senfonisiyle hangi yemek hazırlanırdı? Tabaklar sadece görsel değil, dokununca hikaye anlatan canlı tabaklar olsa yemek deneyimi nasıl değişirdi? Toplum felsefe soruları. Gelecekte insanlar sadece kapsül şeklinde beslenirse, gastronominin sanatsal yönü nasıl hayatta kalır? Yemeğin tadı değil, hatırası satılabilseydi, hangi yemek en değerli olurdu? Ölümden sonra bir öte dünya restoranı olsaydı, menüde hangi ruhlara hangi yemekler verilirdi?